Se calentó.
Merhaba, ben on sekiz yaşındayım. İsmim Ay. Ay gibi parlamaya, yarışmacıları karartmaya geldim.
Y tú con tu perfume dolce, y nos pasamos por un derroche toda la noche. Contigo, mami, lo repito una y otra vez. Tú eres la que me vira el mundo y me pone al revés. No quiero que te vayas.
Hoş geldin. Ay.
Merhaba.
Ay.
Ay.
Peki gerçekte nüfusta da adın Ay mı?
Gerçekte Aygül ama arkadaşlarım Ay diyor. Ben de Ay ismini seviyorum.
Kaç yaşındasın?
on sekiz.
on sekiz yaşındasın. Okuyor musun?
Okuyorum. Hazırlıktayım. Bu sene üniversiteye gireceğim.
Bu programa gelme amacın nedir?
Tarzımı konuşturmak tabii ki.
Konseptini de soracağım. Nedir?
Ben Tekno Festivali'nde D J'yim.
Nereye gidiyor böyle Ay?
Kendi sahnem, zaten D J'lik de yapıyorum.
Öyle mi?
Evet. Hobi olarak.
Senin sahnene gelebilir miyiz?
Tabii ki yakında her yerde görebilirsiniz.
Ay! İlk kim yorumlamak ister? Prensesle başlamak istiyorum ben. Bir ay var karşısında, ay parçası.
Evet, ay parçası. Benim tarzıma hitap ediyor açıkçası. Şimdi dürüst olmak gerekirse <laughs> kıskandım mı diyeyim, <laughs> ne diyeyim? Ben beğendiğim bir saç, beğendiğim bir renk, güzel, ben beğendim işte. Ağladığım için çok cümle kuramıyorum şu an ama <laughs> stil ikonusunu <laughs> öyle mi diyeyim? Tamam.
Ben hemen e, Sema ile devam etmek istiyorum. Çünkü Sema ile arasında bir Sema'ya giydirme konusunda...
Hayır, ben giydirmedim. Ben...
Sen bir şunu açıklığa kavuştursana.
Yani Sema'yı sevdiğim için e, bir de üzüldüm bu konuda. Şuna üzüldüm. E, tamam benim yanımdan gittin, sinirlendin. Gidip de herkese bizim olayımızı anlatmak yerine kapatmasını isterdim. Ve o yüzden onu sevdiğim için bu konuya değinmek istemiyorum yani.
Herkes kim? Herkes kim?
Gittin ilk başta Sisi'nin yanında oturdun. Sonra e, Funda'nın yanında oturduğunu söyledin.
Sisi yanımdan kalktı gitti, masada tek başıma mı otursaydım?
Artık ben çağırdım yanıma, yalnız kalma diye.
Anlamadım yani.
Bilmiyorum, ben alındım yani orada da orada da anlatmasına.
Sadece senle mi oturmak zorunda?
Sadece benle otursun demiyorum, her şey salça olma ya.
Sen de ağlayıp şov yapıyordun orada. Kızı burada patlatıyorsun. Kızı burada patlatıyorsun.
Neyini patlatacağım?
Ortada kız da anlatıyor, sen de anlatıyorsun.
Çünkü bana oynuyor, orada yapmadığım bir şeyi söylüyor.
Orada ağlıyorsun, biz de
Tabii ki
Oynamak mı?
yani moral bozuk. Kızın gözleri doldu,
kendimi savun... Ya ben seninle muhatap
Oynamak
yanımızda otur
olmak
mı?
dedik yani.
istemiyorum.
Ya her şey hakkında bu kadar konuşmak zorunda mısınız?
Evet. <laughs> Lütfen
Evet,
Gerçekten
yani.
zorundayız.
bazen...
Arkada da önde de yeter yani. Günah geldi artık.
Ben
İyi olup olmadığını merak ettik.
Ama yani hani e, aşırı artık yani yorumlar
Çünkü tamamen burada Sema'nın üstüne
Ben
beni sıkmaya başladı
oynanıldı.
konuşabilir miyim?
Anladın mı? Hani taraf tutmadan yorum yapıyoruz.
gerçekten çok fazla.
Burada üzüldüğünü biliyoruz.
Sema, Sema konuşsun.
Ayrıca ben yanında otursun diye bir şey demedim.
Bir dakika.
Sadece bu olayı orada burada her yerde anlatmasına alındım.
Gözümüzün önünde yaşadınız.
Şimdi ben bu olayı
Tamam bir dakika Nur,
Gözümüzün önünde.
anlatmadım.
bir saniye. Sema, bir anlatabilir misin?
Bana sadece doğal olarak sordular çünkü masada e, ay e, o kadar böyle şiddetli anlatıyor ki hani artık dedim ki ay dedim istersen bir tane de patlat rahatla dedim yani. Çünkü ağlamaya falan başladı, ben de olay uzamasın diye masadan kalktım yani.
Ama bak yine beni tahrik ediyorsun yanlış, eksik anlatarak. Ama yine de...
Niye masada El, Elif de vardı, Melis de vardı.
Tamam şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Yan, yalansa yani doğru söyleyin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Çok abartıyorsun.
Abartmıyorum.
Çok abartıyorsun.
Sana orada ekipten biri geldi dedi ki bak tamam ben seni dinleyeceğim sonra sen de beni dinle olur mu?
Bak seni seviyorum. Seviyorum ama çok abartıyorsun. Aşırı abart.
Hayır.
Çok yani bunu büyütecek bu kadar bir...
Tamam, tamam beni tahrik ettiğin konuyu anlatayım mı? Ekipten bak biz burada sana dedim ki bak aşkım öyle değil. Ben burnumun estetik olduğunu söyleyeceğim. Yanlış anladın diye konuştuk. Sen dedin ki ben öyle hatırlıyorum, yanlış anlamış olabilirim. Neyse kapatalım olayı dedin.
Olabilir. Olabilir ama bunun art niyet aramanın bir anlamı yok ki.
Ama beni dinlemiyorsun. Ben seni dinledim. Peki o zaman açıklamayacağım ya.
Bunu çok abartıyorsun. Yani e, otuz bir yaşındayım. Ay benden yaşça ufak, onu kırmak istemiyorum, yaşına veriyorum. Çünkü çok abartıyor.
Yaşıma verecek bir durum yok ki.
Arkadaşlarımın yanında, arkadaşlarımın yanında sesini yükselterek benimle konuşu, konuşursa ben o masadan kalkarım.
Ama hayatım beni tahrik ediyorsun çünkü. Tam hayır bak biz burada konuştuğumuz konuyu kapattığımız konuyu orada tekrar olmuş gibi anlatıyorsun ama yanlış anladığını söyledin sen burada.
Ben seni tahrik edecek hiçbir şey söylemedim.
Çünkü ben öyle bir şey o öyle bir şey söyle, söyleyecek olsam orada derdim ki evet doğalım, doğalım.
Biz burada konuştuk.
Anladın mı? Ben ama estetik dedim.
Bu yüzden mi, bu yüzden mi ben çıktığımda
Yanlış söyledin. Masada aynı yanlışı tekrar söyledin ve beni tahrik
Mevzu kıyafet değil miydi?
mevzu, mevzu kıyafet, bu yüzden mi kalkıp burada benim kıyafetime laf ediyorsun?
ettin. Tabii ki sinirleneceğim bu konuya.
Öyle bir anlatıyorsunuz ki ikiniz arasında bir şey yaşanmış, orta yerinden, kitabın orta yerinden anlatmaya başlayınca biz tam olarak sizin hangi konuda tartıştığınızı ve bu işi çözemediğinizi anlamadık. Burun estetiğinden ya da senin doğal olup olmadığı, evet lütfen bir konu nereden çıktı söyleyebilir misin?
Anlatabilir miyim? Tamam baştan, tamam baştan anlatacağım. Orada otururken e, bana dedi ki e, ay e, doğalım diye söyledi ama. Ama ben de dedim ki ben hayır böyle bir şey doğalım diyemem. Çünkü burnumun estetik olduğunu zaten söyleyeceğimi söyledim. Sen yanlış anlamış olabilirsin diye bazı örnekler verdim. O örnekleri şu an vermek istemiyorum. O da dedi ki evet dedi hani ben öyle hatırlıyorum dedi. Sen de tekrar dedin ki ama bana dedi ki burnunun estetik olmadığını söyleyeceğini söyleyecek dedi.
Tamam, ben bir şey istiyorum Hande'cim. Konuyu kap- Gerçekten şiştim. Dön bir kere daha estetik lafı duymak
Tamam.
Tamam, stille alakalı yorum yapabilir miyim?
istemiyorum. Yorumları varsa alalım, ben de konuşmak istiyorum.
Çok saçma bir konu.
Tamamdır, kapattık Hakan.
Rüya Sisi, alalım yorumlarını.
Ee, tabii ki de. Dün provada zaten e, giymiştim paraşüt pantolon, e, crop. E, ama tabii ki de o provaydı. Ben genelde de paraşüt pantolon ve paraşüt pantolon tarzı e, kıyafetleri büstiyerle ya da cropla ve onun üzerine sarkıtabileceğim bir şeyle ve ekstra topuklu ya da bot tarzı şeylerle kombinlemeyi çok severim. Benimkinin prova tarzı değil de yarışmanın ilk gününe çıkabilecek tarzı şeklinde olmuş. Ondan dolayı bence e, gayet güzel gidip orada D J olup her yerde kopturabilirsin yani.
Seni taklit mi etti dedin, anlamadım ben.
Teşekkür ederim aşkım.
E, yok, şöyle örnek verdim e, Hakan Bey.
Evet. Öyle demek galiba.
E,
Bunun aynısını giymişti çünkü o tarz.
Ama bir şey söyleyeceğim şimdi.
Ama sen onu dışarıda...
Sen yine atladın ama bir tane detay unuttun.
Atlarım.
Canım benim TikTok'uma gir ve en altlarda iki ay öncesinde ben bunun farklı kombinini yapmıştım. Aynı tarzı hatırlatırım. Tamam?
Ablacığım sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ve Sisi'yi tanımıyordum.
evet.
Her şeye salça oluyorsun oradan çünkü.
O parmağını bir indir be.
Şöyle, bu yorumu toparlayalım, farklı yerlere
Beni öyle parmağınla bir gösterme.
Salça olma
gitmesin.
O
Bir dakika, herkes
o zaman sen de.
parmağını indir.
Ay, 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 ay.
aynı, bir dakika, herkes aynı anda konuşmasın. Bir saniye.
Konuyu toplayalım,
Sevmek zorunda değil, saygı
Bir
farklı.
duymak zorundasın.
saniye Rüya.
Duydun mu? Herkese sevmiyorum, Funda'yı sevmiyorum yapıyorsun böyle o küçük ağzınla. Sevmek zorunda değilsin ama bana saygı göstermek zorundasın ki kalkıp sen toplumun içinde bana böyle böyle yapamazsın, o parmağını seni kırarım.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Funda bir saniye. Bir dakika, şimdi bir
Sana.
Abartıyorsun.
dakika, bir dakika.
Abartıyorsun, gerçekten kırarım o
Hadi, hadi canım.
Funda, Funda,
parmağını.
Hadi gel.
Funda,
Gel.
Tamam, haddini bil.
Al.
Funda.
Bak küçüksün.
Ay ben ne dedim ki?
Bak küçüksün, ses çıkartmıyorum gerçekten.
Sen bir, bir saniye bir sakin durur musun?
Tatlı minnoş bir kızsın. Ama millete orada iPhone'daysa ben sana bayılıyorum ya.
Arkadaşlar sürekli yaşından bahsediyorsunuz da bu kız hepinizden daha iyi giyiniyor ama.
Gitmişsin TikTok'ta u, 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 bu mu yani?
Yaşla ilgili gocundu
Ama aynı şeyi
Bırak Allah aşkına ya.
Tamam, dur bir karışma.
söylüyor, aynı şeyi söylüyor.
Kıskanma.
Ay bir saniye.
Abla biz yani kendimizden, biz
Bir
Kıskanma.
kendimizden büyüklere saygı duyuyoruz.
dakika, bir dakika kızlar. Funda bir susar mısın?
Kıskanma. Düşük puan aldın.
Funda.
Hadsiz yanınızdakini susturun lütfen.
Tamam Funda bir dakika. E burada iki dakikadır sana bir, bir dakika susar mısın diyorum.
Hadsiz. Ne hadsizlik yaptım sana?
Ay senden de rica ettim. Aynı anda arkadaşlar üst üste konuştuğunuz zaman burada zaten bir kakofoni oluyor. Sizin zaten kendinizi ifade etme bu şekillerinizden dolayı biz zaten bir şey anlamıyoruz ki. Lütfen susun dediğim zaman susmayı bileceksiniz. Ben Aysen'i alabilir miyim jüri üyelerimizin karşısına?
Bunda sana kaç puan vermiştim ben?
Beş puan.
Keşke şu an üçe düşürebilsem.
Düşürün isterseniz.
Uslubuna dikkat et.
Hayır, beni, beni dinlemiyorlar ama.
Şıklık seni, okey sen de o şekilde bak.
Yaptığını görüyor musunuz peki?
Sen de o şekilde, sen de o şekilde büyüklük küçüklük meselesi değil bu.
Siz de benden büyüksünüz, saygı duyuyorum. Yaptığını görüyor musunuz?
Sen de şıklık çerçevesi içinde konuş.
Sürekli yaşa takılıyor.
Ay. Buradayım ben, orada değilim.
Ah, merhaba.
Tek paçanı dışarı çıkarsana.
Aşağı kadar indir. Çünkü şıklık bir pakettir ya, bunun içinde hani başka arkadaşlara başlarda söyledim. Hani güzelliğine, güzellik de benim için önemlidir. Ee, o şıklık paketi büyük bir paket. Yok, sevmedim böyle. Ben paçasını lastiksiz diye düşündüm. Çok beğendim seni, hiç uzatmayacağım. Beğendim. Bu kadar.
Hoş geldin.
Merhaba.
Ee, konuyla ilgili yorum yapmayacağım. Hiç o <laughs> şeyde değilim. Bir kere saçların, makyajın, e, buralarına bir glitter bir şeyler yapmışsın galiba. Makyajın, saçın, e, seçtiğin o renk falan. on sekiz yaşında mısın sen?
Evet.
Yaşına uygun bir kıyafetle gelmen benim çok hoşuma gitti. Çok tatlı gerçekten, yani içini daha bilmiyorum da çok tatlı bir suratın var. <laughs> Çok minnoş bir suratın var demin dendiği gibi.
Ben bir şey ekleyeyim mi sana? O şey Chucky'nin, Chucky'nin kız arkadaşı.
İçinden ne çıkacak bilmiyorum senin. Ama bu giydiğin kıyafet işte taklit birinden, işte Sisi'den gördün görmedin o kısmıyla da ilgilenmiyorum. Genel olarak seni çok beğendim. Beyaz bot e, çok beğendiğim bir şey değildir ama burada beğendim, Sisi'de de beğendim. Yani güzel bir kombin. Çantan falan da her şeyin okey benim için. E, ben çok beğendim seni.
Teşekkürler.
Hazırım ben. Yedi.
Teşekkür ederim.
Aslan da yedi verirse sekiz geliyor.
Sekiz.
Teşekkürler.
Wow. Ve bu puanlarla Ay
Kolay yaşına uygun, evet.
Oluyoruz.
Evet.
Bir konsepti de iyi.
Rüya Sisi'yi de geçiyor. Şu anda ikiniz
Vay.
en yüksek puanla bugünün
Kraliçem geldi.